Taşımıyor. Taahhüde sıkışıp kalmak yok. Üstelik paket yenilemede otuz gigabayta varan ek internet var. E, Turkcell demek rahatlık demek.
Yayaların yaya geçidi olmadan <clears throat> geçtiği yerlerde eğer kaza yaparlarsa, yayalara çarparlarsa yayalar sanmasın ki biz yayayız, haklıyız.
Probiyotik, simbiyotik. Prebiyotik gerçek simbiyotik etki sunar.
Kanunda öyle demiyor. Kanunda yaya geçidi olmayan yerden geçtiği için e, çarpan değil de yaya suçlu oluyor.
İhracatı şampiyonu
Bunu arkadaşlar, bunu bilmeyenler çok.
Senedi piyasalarını
O yüzden de her yerden, her taraftan yola koşmaya çalışıyorlar.
her yerden Üstelik yıl sonuna kadar
E, çünkü bir algı oluştu Türkiye'de. İşte yayaya çarparsa araçlar çok ceza alıyor, çok suçlu oldular falan diye.
yediden yetmişe herkes
Ama halbuki bakın bu aralardan geçişler, yaya geçidi olmayan yerden geçişler, buralarda olan kazalar kesinlikle e, yaya suçlu arkadaşlar.
her damak tadına ve taptaze güzel kahveler.
Çünkü bizim bir tanıdığımıza da öyle oldu. Yani suçlu bulunan buradan birden yola çıktığından dolayı, hani buradaki trafik akışı var. Trafik akışını e, kendisi bozmuş oluyor. Ama yaya geçidinde e, kırmızı da yansa, yeşil de yansa yayaların orada dikkate alınması gerekiyor. Öyle bir kanun var. İnsanlar bunu çok yanlış anladı. İnsanlar tamamen e, yayalara çarparlarsa işte onlar çok ceza alır. Kimse çarpamaz bize. Mecbur durmak zorundalar, yavaşlamak zorundalar gibi bir algı oluştu. Öyle bir şey yok. Dikkatli olun. Yaya geçidi olmayan yerlerden dengesiz bir şekilde geçerseniz e, başınıza iş gelir. Mümkünse yaya geçidi olmayan yerlerden de geçmeyin arkadaşlar. Bu da böyle bir Türkiye'de yanlış bilinen bir bilgi aslında. E, algı öyle oldu yani. Aman aman dikkat edelim.